Selamünaleyküm değerli dostlar. Hepinize hayırlı bereketli günler diliyorum. Kahramanmaraş'ta altı Şubat'ta meydana gelen depremin üzerinden yaklaşık yedi ay gibi bir zaman geçti. Evlerimiz yıkıldı, iş yerlerimiz yıkıldı. Dolayısıyla hayatımızda ciddi ve büyük değişiklikler oldu. Can kaybı yaşadık, mal kaybı yaşadık. Yaşam standartlarımız değişti, yaşam şeklimiz değişti. Kahramanmaraş'ta bir kültürdür. Bağ evleri var. Bağcılar genelde yaz aylarında, yazın sıcak olduğu aylarda bu bağlara göçerler. Yani orada da Kahramanmaraş'taki gibi onlara benzer evler var. Bazı evler Kahramanmaraş'takinden de konforlu. Hatta kat kaloriferi, yüzme havuzu, her türlü sosyal aktivitenin rahatlıkla yapılabileceği mekanlar da var. Ama insanlar üç ay dört ay buralarda yaşarlardı. Şimdi deprem dolayısıyla genelde bağ evleri de tek katlı olduğu için depremden fazla etkilenmedi. Kahramanmaraş'ta oturup da bağ evi olanlar depremden bugüne bağda, bağ evlerinde yaşıyorlar. Biz de onlardan bir tanesiyiz. Bağcılık kültürü bizde çok uzun yıllara dayanır. Çocukluğumuzdan beri bağ kültürüyle, bağcılık kültürüyle büyümüşüz. Ama e, yılın sadece yaz aylarında bağda yaşıyorduk bugüne kadar. Depremle birlikte kışın da bağda, bağ evlerinde yaşamak zorunda kaldık. Tabii bu bizim zaten yaptığımız iş gereği toprakla sürekli haşır neşir halindeyiz. İçli dışlıyız. Toprakla, hayvanla, tabiatla. Ama e, ailemizle birlikte bağ evinde yılın tüm zamanı yaşamak gibi bir tecrübemiz olmamıştı açıkçası. Edindiğim tecrübe şu ki, insan fıtratı, insan yaratılışı kesinlikle müstakil evde yaşamaya göre tasarlanmış. Cenab-ı Allah bizi böyle yaratmış, böyle tasarlamış. Bu apartmanlar, bu çok katlı binalar bizim için bir kabirden, mezardan, tabuttan ibaret. Ruhu olmayan, canlılığı olmayan, dünyanın parasını verdiğimiz anlamsız beton yığınları. Depremin acısına rağmen, mal ve can kaybı yaşamış olmamıza rağmen, geçirmiş olduğumuz bu yedi aylık süre içerisinde her sabah saat dört buçukta kalkıyorum. Sebzelerle, meyvelerle ilgileniyorum. Çiçeklerimi suluyorum. Hayvanlarımı yemliyor, suluyorum. Farklı kuş türleri var, tavuklar var. Önceden de vardı ama böyle evimin içinde değildi yani. Evimiz başka bir yerdeydi. Sanki biz böyle dünyadan izole bir yerde yaşıyorduk. Fakat şimdi sabahları kuş sesleriyle uyanıyoruz.
Köylerde yaşayanlar, köyde yaşayan kardeşlerimiz bunun ne kadar kıymetli olduğunu bilirler. Şu anda bizim evimizde nereden baksanız dört beş tane horoz var. Sabahleyin erkenden ötmeye başlıyorlar. Apartmanda yaşayan bir insan bunun ne demek olduğunu herhalde bilmez. Tabii bizim yan tarafta bir köy var. Orada da hiç horoz yok. Onlar da bilmiyorlar. O ayrı bir konu. Onlara horoz hediye ediyorum. Gelen horoz sesleri de oradan bizim gönderdiğimiz horozların sesi geliyor. Kısacası şöyle bir tespitim var arkadaşlar. İnsanoğlu ne kadar para kazanırsa kazansın. İnsanoğlu ne kadar zengin olursa olsun bir gün tekrardan yaşadığı topraklara dönecek. Toprağa temas etmek zorunda kalacak. Yaratılışında, mayasında bu var. Bunun kurtuluşu yok. Apartmanlar dar, köhne, ışıksız, havasız, binlerce insanın aynı mekanı paylaştığı yerlerden insanoğlu bir gün gelecek, bıkacak, usanacak, yorulacak. Ne işim var benim burada diyecek. Ben bunu şu anda acayip bir şekilde yaşıyorum. Az önce söylediğim gibi depremin acısına, stresine, bizde açmış olduğu derin yaralara rağmen bunun hayatımızdan çıkarılması, depremin acılarının hafifletilmesi anlamında yaşadığımız ortamın bize çok katkısı oldu. Şimdi bir de salgın hastalıklar vardı. Arkasından deprem geldi. Şimdi de hayat pahalılığı. Arkadaşlar, hayat pahalılığı da bu işin tuzu biberi oldu. Artık göreceksiniz, hiç kimse büyük şehirlerde yaşamak istemeyecek. Çünkü büyük şehirde yaşamak çok külfetli hale gelecek. Aldığınız paralar yetmeyecek. Bir evde iki kişi değil üç kişi çalışsanız dahi İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da, büyük şehirlerde, pahalı şehirlerde yaşama dönemi artık bitiyor. Oralar artık iş merkezleri olacak. Geriye dönük önümüzdeki on yıl içerisinde tersine göç olabileceğini düşünüyorum. Yaklaşık beş milyon insanın yeniden metropollerden doğdukları topraklara, köylerine, şehirlerine yeniden dönüş yapacaklarını düşünüyorum. Hep beraber buna şahit olacağız. İnsanoğlu bu huzuru başka bir yerde bulamayacak. Şimdiden zaten baş göstermeye başladı. Biliyorsunuz büyük şehirlerde kira fiyatları uçtu gitti. Aldıkları parayla ancak kirasını ödeyebiliyor insanlar. Efendim domates, biberdir, yiyecek içecektir. Bunlara ulaşmak da zorlaşacak. Hayat her geçen günden daha pahalı olacak. Geliriniz giderinizi karşılamayacak. Bir şekilde E, tabiat ortamında, müstakil evlerde yaşamaya kendinizi alıştırın. Şimdiden kafanızın bir köşesinde bir planınız olsun. Köyde yaşayan akrabalarınızla ilişkilerinizi düzgün tutun. Yeniden dönüp dolaşıp geleceğiniz yer orası. Nasıl ki çaresi bulunmaz bir hastalığa düşmüş bir insana doktorlar bütün müdahaleyi, bütün mücadeleyi yaptıktan sonra ne diyorlar? Ya bu adamı köyüne götürün diyorlar. Hani ne diyordu şarkıda? Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar diyordu. Neden? Hepsi boşu boşuna söylenmiş cümleler mi? Hepsi rastgele ağzımızdan çıkan cümleler mi? Neden insan kendisini annesinin babasının yanında daha iyi hisseder? Neden insan kendisini vatanında, memleketinde, toprağında daha iyi hisseder? Ne var? İşte bütün bunları yeniden keşfedeceğimiz günlere yaklaşıyoruz. Önümüzdeki on yıl içerisinde beş milyon insanın yeniden büyük şehirlerden kırsala, köylerine, eski şehirlerine, eski yaşadıkları yerlere geleceğini düşünüyorum. Yine hayatları konforlu olabilir ama ayakları toprağa değecek, ayakları çime basacak. Yalın ayak yürümenin, yalın ayak çimin toprağın üzerinde yürümenin, yalın ayak toprağa basmanın keyfini yaşayacak. Sabahleyin uyanır uyanmaz erkenden salatalığını, domatesini, biberini kendi eliyle koparacak, salatasını yapıp yiyecek. Bunun verdiği tadı paranın, pulun, makamın, mevkinin vermediğini görecek. Bir şekilde hani insanlara hep diyoruz ya, para kazanmak istiyorsanız finansal okuryazarlık anlamında kendinizi geliştirin. Ekonomik ve iktisadi gelişmeleri takip edin. Dünyadaki gündemi takip edin. Para piyasalarını takip edin diyoruz ya. İşte bunun yanında bir iş daha çıktı şimdi size. Arkadaşlar bir taraftan hayvan nasıl yetişir? Hayvanların ihtiyaçları nelerdir? Efendim e, bitkiler nasıl yetişir? Sebze meyve nasıl yetiştirilir? Sebzeler, meyveler, tohumlar, fidanlar, fideler, gübre kullanımları, bütün bunlar ufak da olsa, hobi anlamında da olsa bütün bunlarla alakalı nasıl finansal okuryazarlığın olmazsa olmaz olduğunu anlatıyorsak artık hayatta kalmanın, mutlu olmanın, huzurlu yaşamanın, helal ve temiz gıdanın kıymetini de bilmemiz ve bununla alakalı da emek sarf etmemiz gerekiyor. Hazıra alıştık, beleşe konduk, her şeyi hazır ve muntazam olarak kucağımızda bulmaya alıştık. Belki de o günler geride kalmıştır. Salgın hastalık, deprem, dünyadaki savaşlar, dünyadaki gelişmeler, E, hayat pahalılığı, bütün bunlar yeniden hayatımızın sadeleşmesi, yeniden hayatımızın eski haline kontrol edebileceğimiz hale gelmesi e, şekline doğru dönüşüyor. Bu videoyu YouTube'da yayınlayacağım. Orada duracak. Senelerce duracak. Ve bir gün bunları konuşuyor olacağız. Arkadaşlar yaklaşık yedi aydır yaz kış bağ evinde yaşayan ve bundan acayip derecede keyif olan birisi olarak bu videoyu çektim size. İnsan üşümeyi özler mi? İnsan sobada ısınmayı özler mi? İnsan sobanın üstünde pişen, ateşte pişen çayı özler mi? Hem de nasıl? Hele bir deneyin. Hasta da olmayacaksınız. Çünkü bu vücudun üşümeye de ihtiyacı var. Isınmaya da ihtiyacı var. Bu ısı değişikliklerinde oluşan bağışıklık sisteminin güçlenmesine de ihtiyacı var. Helal ve temiz olandan, doğal olandan yemeğe ihtiyacı var. Vücut sadece gıdalarla beslenmiyor. Ruhun da gıdası var arkadaşlar. İnsan sadece bir bedenden ve cesetten oluşmuyor ki. İnsanın ruhunu besleyen güzel nameler, <coughs> kuş sesleri, Cenab-ı Allah'ı tesbih etmek, yarattıklarını görüp gözetmek, yarattıklarının farkında olmak ve onu yarattıklarından dolayı e, tesbih etmek, noksan sıfatlardan tenzih etmek, Cenab-ı Allah'ı anmak, verdiği nimetlerden dolayı ona şükretmek, tabiatla haşir neşir olmak, hemhal olmak, hayvanları hayvanlara merhametle yaklaşmak, evde hayvan beslemek, kedi beslemek, evde bir kuşunuz, bir güvercininiz, bir kanaryanızın olması, sabahları güzel güzel ötmesi. Bütün bunlar insanın ihtiyaçlarıdır arkadaşlar. İnsan olmanın gereğidir. Bunlara ihtiyacınızın olduğunu anlayacaksınız. Evet, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.